Habertürk nokta com'dan hepinize merhabalar. Ben Dış Haberler Servisinden İrem Kuşoğlu Görgü. İngiltere'de Salı gününden bu yana devam eden istifa depremi dün Boris Johnson'ın istifasıyla son buldu. Ancak bu istifalar tek başına Johnson'ın ayrılmasının nedeni değil. Peki bugünlere nasıl gelindi? Daha önce istifa, daha bir gün önce istifa etmeyeceğim diyen Boris Johnson nasıl istifa etti? Bundan sonra süreç nasıl ilerleyecek ve yeni muhtemel adaylar kimler? Tüm bu soruları Ciner Medya Grubu Londra temsilcisi Cüneyt Başaran'a soracağız. Merhabalar Cüneyt Bey.
Merhaba, selamlar.
Ee, öncelikle bu ilk sorumu sormak istiyorum size. Johnson'ı istifaya götüren bu süreç nasıl gerçekleşti? Herkes Salı gününden itibaren olanları biliyor ama aslında bunun çok daha öncesi var. Bu sürece nasıl gelindi?
Tabii şimdi konuya belki çok yakın olmayanlar için bir anda durup dururken belki de bir Avrupa'daki bir ülkenin, yani İngiltere'nin başbakanının istifası gibi konu algılanmış olabilir ama sizin de dediğiniz gibi buraya şöyle bir yoldan geliyoruz. Şimdi bir taraftan bundan sadece iki iki buçuk yıl önce çok iyi bir skorla, yani yüzde kırkın üzerinde bir oyla partisini birinci parti durumuna getirmiş bir başbakandan bahsediyoruz. Mecliste yetmiş tane vekil çoğunluğunu sağlamış ve e, her istediğini rahatlıkla yapabilecek bir konfor alanında sahip olan bir başbakandan bahsediyoruz. Sonra e, Brexit'e iki bin on altıda İngiliz halkının evet çıkalım diye karar aldığı Brexit'e onca yıl sallantıdan sonra bir önceki başbakan Theresa May'in de başını yedikten sonra hayata geçiren, biraz blöfle, biraz tehditle, biraz kuralları eğerek, bükerek de olsa hayata geçiren bir başbakandan bahsediyoruz. Başka e, Ukrayna-Rusya savaşında çok önde yer alan e, ve İngiltere'nin dış politikadaki görüşlerini, Rusya karşıtı görüşlerini büyük oranda dikte ettirmeyi başaran ve Anglo-Sakson aksı, yani Amerika ile beraber bir iyi bir müttefiklik oluşturarak Avrupa'yı da belki büyük oranda pasifize ederek İngiltere dış politikasını Rusya-Ukrayna savaşının etrafına konumlayabilmiş bir e, şeyden bahsediyoruz, vizyondan bahsediyoruz. Şimdi bunlar iyi tarafta. E iyi de o zaman bu kadar iyi bir başbakan neden arka arkaya vekilleri, baş, e, bakanları istifa ederek altı oy olarak sandalyesi çekilerek e, görevinden istifa etmek zorunda kaldı? İşte o sizin dediğiniz gibi sadece tek bir olay değil. Bunun bu oranlar değişti tabii ama benim için e, bir yüzde ellisini bir kenara koyuyorum. O yüzde elli başka bir yüzde elli açıklayacağım. Kalan yüzde ellide şunlar var. Bir defa Covid sırasındaki e, tavrı e, ve oradaki önce işte herd immunity, yani sürü bağışıklığı olsun sonra olmasın demesi, kendisini hiç önlem almadan çok ağır bir Covid atlatması, bir ay boyunca hükümetin başında olamaması ve verdiği kararlar ilk karizmaya diyelim çizdiren hareketler bunlar. Arkasından Sonra ortaya çıkan e, meğersem İngiliz halkı işte için en yoğun e, ve en duygusal anların yaşandığı, e, işte Christmas döneminde, yani Noel döneminde insanların ailelerini göremediği, çekirdek aile kaldığı, kapı dışarı çıkaramadığı ortamda Boris Johnson ve yakın ekibinin e, daha işte on numarada Downing Street'te e, parti yaptıkları, küçük de olsa bu partide işte çok rahatlıkla birlikte yan yana gelebildikleri ve İngilizlerin uymak zorunda olan e, kuralın hiçbirine uymadıkları ortaya çıktı. Buna Partygate skandalı dendi. E, hadi bu da tamam. Hani ama baştan bu konuda samimiyetli olmaması, ben bunlara katılmadım demesi, fakat sonra e, bütün bunların fotoğraflarla belgelendiğinde katıldığının ortaya çıkması ve ilk defa bir İngiliz başbakanının polis tarafından bunlara katıldığı için cezalandırılması gibi, yani küçük de olsa ama sembolik önemi büyük olan bir şeye cezalandırılması, e, Boris Johnson'ın karakteriyle ilgili, samimiyetiyle ilgili, etrafındaki ekibini bilgilendirmesiyle ilgili, takım oyunu yönetme konusundaki başarısıyla ilgili hem kendi kabinesinde hem de toplum nazarında çok ciddi erozyonlar yarattı. Son olarak hani İngiltere'de, belki Türkiye'de konuşulan konudur. Son olarak da hani kendi kabinesinde onayı olmayan bir e, ismi ki daha evvel e, ciddi sakıncalar vardı kendisine. Daha evvel başka bir görevden alınmıştı. Grup başkan vekili olarak atamış olması e, bardağı taşıran son damla oldu. Bence bu yüzde elli bu. Ama öbür yüzde elli de önemli. Öbür yüzde elli de ekonomi. Rusya-Ukrayna savaşının getirdiği etkiler malum. Bütün Avrupa'da, İngiltere'de çok net hissediliyor. Enflasyon yüzde on birleri bulacak burada sonbaharda ki bu kırk yılda görülen en yüksek enflasyon. Ekonomi çok hızlı soğuyor. Bütün dünya resesyona girecek. Belki en önce İngiltere girecek. Ve ne kadar kalacağı belli değil. Ee, bu anlamda Brexit'ten sonra işte Make U K Great Again ya da Make Great Britain e, söylemiyle çıkan biraz e, bir önceki Amerikan Başbakanı Trump gibi o söylemlerden enflasyon arttı, insanların işe dönemediği, e, fiyat, e, geçim zorluğunun, geçim hayat pahalılığının çok yükseldiği, enerji krizinin yaşandığı bir İngiltere'nin ekonomisinin başbakanıydı. İşte bunların hepsi bir araya geldi. Bir de buraya e, bundan iki üç ay evvel yapılan yerel seçimlerde e, çok ağır bir yenilgi aldı e, Tory'ler, yani muhafazakarlar, yani Boris Johnson'ın e, partisi. Güneyde e, liberal demokratlara, kuzeyde Labour'a, yani İşçi Partisi'ne çok büyük oy kaybetti. Yapılan anketlerde iki iki buçuk yıl evvel dokuz on puan fark atmış parti şu an aynı fark attığı partinin on puan gerisine düşmüş vaziyette. Bunların hepsi bir araya gelince hiç beklemediği yerden de goller yedi ki bir tanesi her daim yanında durduğu Hazine ve Maliye Bakanı Rishi Sunak'tı. E, arkasının işte Sağlık Bakanı ile zaten arası pek iyi değil. Onun istifaları, arka arkaya gelen istifalar iki iki buçuk yıl evvel son dönemlerin, belki de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, İngiltere'nin gördüğü en kudretli e, başbakanlardan bir tanesi durumundaki Boris Johnson'ın altındaki sandalyenin çekilmesine ve görevi bırakmak zorunda kalmasına yol açtı.
Bir de şöyle bir şey var şimdi, İngiliz basınına da baktığımızda, aynı zamanda muhalefetteki e, üyelerin konuşmalarına da baktığımızda, şimdi May istifa ettiğinde bir süre sonra başbakanlığa devam etti, yeni birisi gelene kadar, seçilene kadar. Ama Johnson bunu devam ettireceğini söylemesine rağmen e, özellikle tepkilerle karşılaşıyor bu konuda. Hemen bırakmalı, hiçbir şekilde birkaç ay bile olsa durmamalı diye. Bunun sebebi ne? Yani May ile Johnson'ı bu konuda ayıran ne tam olarak?
Şimdi bir defa Theresa May'de bir, hemen bir seçim vardı arkasında, akabinde. E, dolayısıyla o seçime kadarki olan süreçte e, daha bir şeyle davranıldı Theresa May'e. Tabii şunu da hatırlayalım. Theresa May de mesela bir güven oyuyla sorgulandı. Ama Theresa May'in güven oyundaki firesi yüzde otuzdu. Halbuki Boris Johnson'ın e, yakın zamandaki o güven oyundaki firesi yüzde kırkların üzerindeydi. Dolayısıyla yani gerçekten e, Theresa May'den farklı olarak e, Boris Johnson'ın karakteri, samimiyeti, doğruları söylediği ve e, bu seçim sürecine karışıp karışmayacağı ile ilgili olarak e, partinin içerisinde çok ciddi bir şey var. E, soru işareti var. E, ciddi bir e, karşıtlık var. O yüzden de hani normal aslında e, hani şey devam etse, hani normal işleyiş devam etse teamül e, Boris Johnson'a bunun take care denilen işte caretaker e, Prime Minister denilecek bir süreçte izin verilmesi. Ama o kadar çok tırnak içerisinde yalan, o kadar çok bu konuda dishonesty yani dürüstlük olmaması ve e, mesela şey şeyden düşünüyordu yani birçok vekil e, Boris Johnson burada kalırsa normal şartlarda müdahale etmemesi gereken sürece müdahale edebilir. Kimin başbakan olacağı konusunda, kimin genel başkan olacağı konusunda. İki, öyle bir süreç olabilir ki belki genel başkan seçimi kaosa dönebilir. O zaman da tekrar dönüp bakın ben buradayım, zaten hiç gerek yoktu, devam edelim diyebilir diye bir karşıtlık var. Ama sanırım bu karşıtlık bir şekilde aşılacak ee, ve e, hani bu konuda e, ciddi bir rezistans olsa da caretaker yani geçici e, başbakanlığına onay verilecek gibi gözüküyor Boris Johnson.
Peki şimdi Johnson'ın görevi bırakmasıyla birlikte bu süreçte sonuçta bir Covid dönemindeki Partygate skandalı ve süreçlerle alakalı hakkındaki işte ithamlar ve suçlamalar sonrasında görevi bıraktıktan sonra kendisine bir soruşturma açılma ya da yargılanma gibi ihtimali var mıdır?
Teori olarak var teoride. Ee, yani bazı konular var ki şu an herhalde onun başbakanlığı döneminde biliyorsun birçok danışmanının da e, yapmış olduğu hamleler İngiliz hukukuna aykırı dönemler, Cummings'in e, çok yakın bir danışmada görevden alınması zaten böyle bir sürecin sonunda ortaya çıktı. E, kendisine kadar gidebilecek oklar ve bunların hukukta çalıştırılması söz konusu olabilir. E, İngiltere bu konuda bu işin peşini bırakmayacaktır İngiltere kamuoyu. E, ama Ama e, nihayetinde görev başında biraz önce söylediğim gibi Brexit ve İngiltere Rusya-Ukrayna savaşındaki başarısından dolayı ben bir şekilde İngiltere'de e, Boris Johnson'ın hani bundan sonra hayatının tırnak içerisinde zindan edilmesi ya da onun gerçekten çok uzun süre e, hukuk sürecinde e, devam edecek yargılamalara kadar gidebilecek bir e, gelecek beklemiyorum. E, belki bazı açılmamış, açılmış davalarla uğraşmak zorunda kalacaktır. Ama e, özellikle son konuşması çok önemliydi bakın. Bu zamana kadar e, istifa etmeyeceğim diyen, kurumları erozyona uğraması konusunda sessiz kalan ve İngiltere gibi bir yerde tek başına one man show yapmaya çalışan Boris Johnson giderken iki şeyin altını çizdi. Başbakanlar önemli değildir, sistemler önemlidir. Şu an sistem benim yüzümden tıkanmıştır. Ben bunu aşacağım dedi. Bu tırnak içerisindeki müesses nizamla ya da İngiltere'nin o yazılı olmayan kuralları ve anayasasıyla uzlaştığı ve buradan sonra problem çıkartmayacağı anlamına geliyor. Zaten çıkaracak gücü yok ama bence o son verdiği mesajla da e, zaten e, hani böyle bir şeyin yaşanmasını istemediğini, o yüzden sisteme e, uyacağını, yani buradan sonra zorluk çıkarmayacağı anlamına geliyor. Bir pazarlık değil ama bu iyi niyetin ben karşılıksız kalmayacağını düşünüyorum.
Peki bundan sonra İngiltere'de nasıl bir süreç işleyecek? Bir de şimdi çok fazla isim konuşuluyor. Muhtemel adaylar, muhtemel işte lider, yeni lider kim olacak tartışmaları var. Ee, sizin öngörünüz ve İngiliz basında da aynı zamanda konuşulan, öne çıkan isimler kimler ve nasıl bir süreç ilerlediğini göreceğiz biz.
Şimdi süreç Ekim ayının o ikinci haftasına kadar devam edecek. Ee, birçok aday olacak. Bu adaylar e, önce delegelerden belli bir oyu almak zorunda kalacaklar. Orada belirlenecekler. Arkasından o elenmenin sonucunda yani Theresa May'de gördüğümüz gibi kendi M P'lerinden, yani milletvekillerinin seçimiyle ikiye kadar düşecek ve ondan sonra en fazla oy alan başbakan olacak. Bir genel seçim beklenmiyor. E, şu an e, Labour'ın, yani Labour ve Liberal, Liberal Demokratların, yani iki tane diğer partinin oyu bir araya gelse de genel seçim kararı alabilecek olan yarıdan bir fazlaya ulaşmıyor. E, bunun için yetmiş tane Muhafazakar Parti vekilinin onay vermesi lazım. Muhafazakar Parti de bu kadar anketlerde gerideyken hiçbir Muhafazakar Parti'nin bu çılgınlığı yapması beklenmiyor. Dolayısıyla bir genel seçim yok. Bu sadece daha iki bin yirmi beşe kadar yaklaşık üç yıla yakın e, görev süresi olan e, konservatiflerin, yani muhafazakarların kendi içerisinde bir başkan seçmeleri, genel başkan ve başbakan seçmeleri yarışı. Bu yarışa ismi çok insan var ama e, en önemli isimlerden bir tanesi Hazine ve Maliye Bakanı olan ve son dönemde hamle yaparak aslında e, belki de Jenga oyunu gibi, yani kendisinin çekilmesiyle tıkır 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 bütün e, tuğlalarının düşmesine sebep olan Rishi Sunak. E, Önemli bir aday ama genç. Daha iki bin on beşte siyasete atıldı. E, daha pişmesi lazım deniliyor. Ama arkasında e, Londra e, Capital, yani e, sermaye piyasası var. E, ve İngiltere'nin bu zor durumdan, özellikle ekonomisinin zor durumdan çıkartılmasında direksiyonda olması isteniyor. Fakat yeterli mi göreceğiz. E, Sajid Javid var, Sağlık Bakanı. Aynı anda ayrıldı Rishi Sunak'la beraber. Önemli bir aday ama ne kadar destek var göreceğiz. Önemli bir aday, bu ara çok önemli çıkartılan e, Savunma Bakanı Ben Wallace. E, kabinede önemli bir görev vardı. Bakanlık içerisinde de, özür dilerim, e, Konservatif Parti'de, yani Muhafazakar Parti'de iyi bir tabanı olduğu söyleniyor. Ona bakacağız. E, Dışişleri Bakanı Liz Truss Brexit'in e, geçirmesinde çok çalıştı. Her ne kadar krediyi şey aldı ama, Boris Johnson aldı ama kendisinin çok ince çalıştığı biliniyor. E, düşük bir e, profilde olsa o da aday olabilir. E, bu ve buna benzer adaylar çıkacaktır. E, ben burada Ben Wallace'la e, ha, bu arada son tahlilde e, biliyorsunuz e, Rishi Sunak gidince Nadim Zahawi atandı yerine. Eski Eğitim Bakanı'ydı. E, kendisi Maliye, Hazine Maliye Bakanı atandı ama bir gün sonra gidip o da şey, Boris Johnson'a gitmelisin diyenler içerisinde. Nadim Zahawi'nin de aslında e, sermaye piyasalarından geldiğini biliyoruz. Eski bir bankacı olduğunu biliyoruz. E, iyi bir zengin olduğunu biliyoruz. Kendinden olan bir zengin olduğunu biliyoruz. Ve o da mesela genellikle sermaye piyasalarının tuttuğu bir insan olabilir. Ben Nadim Zahawi, Rishi Sunak ve Ben Wallace arasında geçecek bir e, liderlik yarışı olduğunu görüyorum ama şunu da bitireyim kendi adıma. E, buradan sonra gelecek olan başbakanın şöyle lüksleri yok. İşte Boris Johnson'ın söylediği gibi, Boris Johnson'ın e, ne demişti? Make e, Britain Great Again. İşte net zero emission'ında, yani sıfır karbon emisyonu şöyle iddialı olacağız. E, ondan sonra işte Amerika, İngiltere'yi tekrar büyük yapacağız. E, Avrupa'dan ayrıldık. Şunlarla anlaşma yapacağız, bunlarla anlaşma yapacağız. Yatırıma çok para harcayacağız ve inanılmaz bir tekrar güce eski e, Great Britain'ın, Büyük Britanya'nın eski günlerine döneceğiz. Bunlar çok iddialı laflardı ama şu an kıymet harbiyesi yok. Çünkü yeni gelecek başbakanın çok hızlı ekonomiyi toparlaması gerekiyor. Hayat zorluğu, geçim zorluğu çeken sıradan Muhafazakar Parti seçmenini yeniden kazanması gerekiyor. Enerji fiyatlarının düşmesini, gıda fiyatlarının bir şekilde normalleşmesine çalışması gerekiyor. E, masrafları kısması ve vergileri düşürmesi gerekiyor. E, böyle bir şey içerisinde, denklem içerisinde. Dolayısıyla bunları söylemeden herhangi bir başbakanın e, genel kuruldan, yani Muhafazakar Parti genel kuruldan onay alması çok zor. Çünkü Çünkü şu anki konjonktür genel eğer bir şey yapılmazsa, yeniden sokaktaki ortalama Muhafazakar Parti seçmen kazanılmazsa e, seçimlerde çok ağır bir yenilgi olacağını gösteriyor. Sokaktaki sıradan Muhafazakar Parti seçmeni de Make Great, Make Great Britain, işte Make U K Great Again söylemiyle ya da net karbon emisyonu için yapılacak, aslında iyi niyetli olsa da yapılacak şeylerle karnı doymuyor.
Peki, çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İngiltere seçimlerine dair ve bütün sürece dair gelişmeleri haberturk nokta com'dan takip edebilirsiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.